Evet, bu dersimizde neyin tutuş pozisyonunu öğreneceğiz. İkinci derste hatırlarsanız neyden nasıl ses çıkaracağımızı görmüştük. Bu ses çıkarıldıktan sonra neyi dizimize doğru yatırıp çapraz bir pozisyonda oturacağız. Boynumuzu da biraz eğebiliriz, çok değil. Ancak üflerken çok fazla kafamızı eğmemeye çalışalım. Çünkü bu uzun sürede boynumuzda bazı hasarlara sebep olabilir. O yüzden yani dik bir şekilde oturacağız. Neyi bu şekilde tutup bacağımıza, diz kapağımıza indireceğiz ve bu şekilde tutmuş olacağız. Evet, neyi tutuş şeklinden bahsedeceğim. Şimdi bu çok önemli bir aşama çünkü eğer yanlış alışırsak yanlış gider, düzeltmesi de güçleşir. Öncelikle neyin arka perdesini kapatacağımızı unutmayalım. Sonra yüzük parmaklarımızı şu üçüncü perde ve en alt perdeye yerleştirdik. Bunu yaparken neyi olabildiğince hafif tutalım ve diğer iki parmağımızı da olduğu gibi perdelerin üzerine kapayalım. Yani böyle doğal bir duruş olsun. Yani parmaklarınızı şu şekilde kırmadan yapın bunu. Ve şu egzersizi yapabilirsiniz. Yani perdelerin kapandığını hissetmeye çalışın. Başlarda bakabilirsiniz de ama hissederek çalışmanız daha iyi olacaktır.